Kıymetli arkadaşlar merhaba. Testimizde ilk soru, bir noktadan çıkan ışınlar gözümüze yansıma ya da kırılma sonucu gelirse o noktanın görüntüsünü görürüz. Yansıma ya da kırılan ışınların kendileri kesişirse oluşan görüntü gerçek, uzantıları kesişirse oluşan görüntü sanaldır. P bölgesine bir optik alet yerleştirilmiştir. Bu optik alet araç önüne konulan cismin görüntüsü optik aracın arka kısmında oluşuyor. Buna göre P bölgesinde yargılarından hangileri doğrudur? 1. Düzlem ayna varsa oluşan görüntü sanaldır. Arkadaşlar buraya düzlem aynayı koyduğumuzda aynanın içinde oluşan görüntüler sanaldır. Çünkü ışınların optik aletten yansıdıktan sonra uzantıları kesişir. Doğru. 2. İnce kenarlı mercek varsa oluşan görüntü gerçektir. Arkadaşlar ince kenarlı merceği koyduğumuzda mesela 2F'teki cismin görüntüsü diğer tarafta 2F'de oluşuyor ve ışınların kırıldıktan sonra kendileri kesişiyor ve bu görüntüye biz gerçek görüntü diyoruz ve ters oluşuyor. Doğru. 3. Çukur ayna varsa oluşan görüntü sanaldır. Arkadaşlar aynalarda ister çukur olsun, ister tümsek, ister düzlem ayna olsun, aynanın içerisinde oluşan görüntüler ışınların, yani optik aleti gönderdiğimiz ışınların uzantılarının kesiştiği yerlerdir. Ve optik alet içerisindeki bu görüntüler sanal görüntülerdir. Bu da doğru. Hepsi doğru olduğu için cevap E seçeneği olmalı. Fatma elindeki merceği güneşe tuttuğunda mercek önündeki kağıdın bir süre sonra alev aldığını görüyor. Buna göre yargılarından hangileri kesin, hangisi kesinlikle doğrudur? 1. Kullanılan mercek ince kenarlı, yani yakınsak mercektir. Bakın gelen ışığı toplayan merceklere biz ince kenarlı mercek, dağıtanlara da kalın kenarlı mercek diyoruz. O zaman 1 doğru. 2. Kağıdın üzerindeki K noktası merceğin merkezlerinden biridir. Arkadaşlar bu ne yapmış? Belli bir noktada odaklamış. Burası odak noktası. Merkez değil. Ondan dolayı bu yanlış. 3. Kağıt merceğe daha yakın bir konumda olsaydı. Yani kağıdı arkadaşlar şuraya getirseydik, alev alma süresi daha kısa olurdu diyor. Arkadaşlar bakın yaklaştırıyoruz ama burada bakın odaklandığı noktaya, yani buradaki birim yüzeye diyelim, daha fazla foton düştüğü için bu kağıdın bu noktası yanmaya başlıyor. Ama yukarı götürdüğümüzde ne oluyor? Birim yüzeye daha az miktarda foton geliyor. Mesela buraya 1000 tane geldiğinde 1000'in 1000'i bir noktada odaklanmışken burada ise atıyorum 100 tanesi bu noktaya düşmüş oluyor. O zaman kağıdın daha kısa sürede yanması değil de daha uzun sürede yanması sağlanır. Onun için bu olmaz. Cevap yalnız bir, yani A seçeneği doğru olur.
Kırıcılık indisi NK olan K ortamında kırıcılık indisi NM olan maddeden yapılmış ince kenarlı merceğe asal eksene paralel gönderilen yeşil renkli ışın kırılma sonucu asal ekseni P noktasından kesiyor. Buna göre ışının kırılma sonucu R noktasından geçmesi için işlemlerinden hangisi tek başına yapılabilir şeklinde sorulmuş. Şimdi arkadaşlar R noktasından daha yakından geçmesini istiyoruz. Bu ne? İnce kenarlı mercek. Işığı ne yapıyor? Topluyor. Ortamın kırıcılık indisi NK azaltılmalı diyor. Eğer merceğin kırıcılık indisini artırırsak R'den geçer. Ortamın kırıcılık indisini artırırsak daha uzaktan geçer arkadaşlar. Yani ortamın kırıcılık indisini artırmak odak uzaklığını artırır. Biz daha yakından geçmesini yani odak uzaklığının azalmasını istiyoruz. O zaman NK'yı yani ortamın kırıcılık indisini azaltmamız lazım. Ortamın kırıcı indisi azalttığınızda bu R noktasından geçer mi? Geçer. 2. Yeşil yerine kırmızı ışık asal eksene paralel gönderilmeli. En az kırılan ışık kırmızı, en fazla kırılan ışık mordur. O zaman arkadaşlar kırmızı ışığı buraya gönderdiğimizde asal eksene paralel az kırıldığı için daha uzaktan geçecek. Daha yakından geçmesini istiyorsak yeşilin altındaki yani kırmızı turuncu, sarı yeşil, mavi lacivert mor dediğimizde yeşilin altındaki mavi lacivert mor daha fazla kırıldığı için R noktasından geçebilirdi. Ama yeşil yerine kırmızı dediği için yanlış. Merceğin kırıcılık indisi en mercek artırılmalı. Arkadaşlar merceğin kırıcılık indisini artırırsanız ne yapar? Mercek kendi karakterini daha çok yansıtır. Ne demek öğretmenim bu? Merceğimiz ince kenarlı mercek yani ışığı topluyor. Kırıcılık indisini artırırsam daha çok toplayacak. Daha çok toplaması R noktasından geçmesine sağlar, geçmesine yardımcı olur. O halde arkadaşlar 1 ve 3 burada C seçeneği doğrudur. Yarısı hava ortamında, yarısı su ortamında bulunan camdan yapılmış ince kenarlı merceğin asal eksenine paralel gönderilen tek renkte I1, I2, I3 ışınlarının izlediği yol şekildeki gibidir. Buna göre I1 ve I2 ışınlarının renkleri aşağıdakilerden hangisi olabilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar hava ortamın kırıcılık indisi 1, su ortamın kırıcılık indisi 4/3. Yani alt tarafta kırıcılık indisi artırılmış. Ortamın kırıcılık indisi artırılmış. Ortamın kırıcılık indisi artırıldığında odak uzaklığının artması gerekiyor ama burada odak uzaklıkları her ikisi için aynı. Şimdi az kırılan ışık kırmızı, en fazla kırılan ışık da mor. O zaman kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, lacivert, mor dediğimizde arkadaşlar diyelim ki ortamların kırıcılık indisi eşit olsaydı buradan gönderdiğimiz ışığın rengiyle buradan gönderdiğimiz ışığın rengi aynı olacaktı. Şimdi alt tarafın kırıcılık indisini artırınca normalde arkadaşlar rengi değiştirmeseydik odak uzaklığı daha büyük olacaktı. Odak uzaklığı daha büyük olacaktı ama diğeriyle eşitlendiği için o zaman daha çok kırılan ışık düşüneceğiz. Yani I2, I1'e göre daha çok kırılan olmuş olacak. O zaman I2 aşağıdakilerden gelen bir ışık, I1 de yukarıdakilerden gelen bir ışık olmalı. Yani üst taraftan I1, alt taraftan da I2 gelmeli. O zaman arkadaşlar baktığımızda I1'e yeşil dersek yeşil, I2'de yeşil eşit olmaz zaten. Bu gitti. Kırmızıya yeşil. Evet, I1 üst tarafta, alt tarafta da arkadaşlar yeşil olabilir mi? Olabilir. Diğerlerine de bakalım. Maviye kırmızı. Mavi alt taraf arkadaşlar. Kırmızı üst taraf olmaz. Pardon. Olmaz. Maviye yeşil. Maviye yeşil olabilir mi? Alt tarafta mavi var. Yeşil üst tarafta yine olmaz. Yeşile kırmızı. Yukarıda yeşil ama öbürü daha yukarıda olmaz. I1 yukarıda, I2 aşağıdan renkleri seçecektik. O zaman kırmızıya yeşil şeklinde I1 üst tarafta, I2 de alt taraftaki bir renkten olabilir. Cevap B seçeneği doğrudur. Kayra fizik laboratuvarında mıknatısların manyetik alanları ile ilgili araştırma yapmaktadır. Bunun için mıknatıs etrafına demir tozları dökerek demir tozlarının dizilişlerini gözlemliyor. Demir tozlarının dağılımını net göremeyen Kayra bunun için bir mercek kullanarak demir tozlarının dağılımını şekildeki gibi görüyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? 1. Mıknatıs ve demir tozları mercek ile merceğin odak noktası arasındadır. Arkadaşlar buradaki merceğimiz ince kenarlı mercek. İnce kenarlı mercekteki görüntüler, yani cisimle aynı tarafta bakın. Yani merceğin arkasındaki mıknatısı arkasında yine nasıl görüyoruz? Daha büyük boyda görüyoruz. O zaman nasıl oluşuyor? İnce kenarlı merceğimizde arkadaşlar bakın odakla mercek arasındaki bir cismin görüntüsü, mesela F bölü 2'deki bir cismin görüntüsü kendi tarafında daha büyük boyda ve F'te oluşuyor. Diyelim örnek gösterdik. Kendi tarafında sanal oluşuyor ve düz oluşuyor. Ve biz de düz görüyoruz değil mi? Yani en yukarıda mesela S aşağıda. Evet, o zaman demek ki bu ifademiz doğru. Mıknatıs ve demir tozlarının sanal görüntüsü oluşur. Evet, cisimle aynı tarafta bakın. Merceğin arka tarafında cisim var. Yine merceğin arka tarafında görüntü oluşmuş. Doğru. Alttaki gibi yani. 3. Mercek, mıknatıs ve demir tozlarına yaklaştırılırsa, mercek, mıknatıs ve demir tozlarına yaklaştırılırsa görüntüleri büyür. Arkadaşlar cismi merceğe veya merceği cisme yaklaştırdığımızda görüntü bakın şöyle yapalım. Asal eksene paralel ışın çizelim. Odaktan geçecek şekilde kırılsın. Tepe noktasına, pardon, merceğin merkezine ışığı gönderelim. Bu ışınların uzantıları bakın şöyle görüntünün olduğu yerde, yani biraz önce çizdiğimiz görüntünün olduğu yerde kesişti. Şimdi ben ne yapıyorum? Cismi veya merceği Cismi merceğe yaklaştırıyorum. Burada diyor ki mercek diyor mıknatıs ve demir tozlarına yaklaştırılırsa. Şimdi bunu yaklaştırdığımızda cismi yaklaştırmak daha pratik olacağı için şöyle cismi yaklaştırayım. Cismi yaklaştırdığımızda bu ışıkta bir değişme yok. Bu ışık aynı. Ama bunu biraz daha şöyle daha yakından gönderdiğim için bunların uzantıları bakın daha yakında burada birleşti ve görüntümüz bakın burada oluştu. Biraz önce görüntümüz arkadaydı. Görüntü 1. Şimdi görüntü 2 de burada oluştu. Yani görüntü de merceğe yaklaştı ve boyu küçüldü. Bu görüntüleri büyür demiş. Yanlış. Görüntüsünün küçülmesi lazım. Cevap arkadaşlar buradan 1 ve 2 yani C seçeneği doğrudur diyeceğiz. Hava ortamında odak uzaklıkları sırasıyla 2F, F, F olan asal eksenleri çakışık ince ve kalın kenar merceklerle oluşturulan sisteme I ışını şekildeki gibi gönderiliyor. Buna göre I ışını sistemi hangi noktadan terk eder şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bakın odak uzaklıklarını burada vermiş. O zaman 2 birim 2F olduğu için odaktan geçecek şekilde gelen ışın asal eksene paralel bir şekilde kırılacak. Bu kalın kenarlı merceğimiz ve odak uzaklığı F yani 1 birim. O zaman asal eksene paralel gelen ışığın uzantısı odaktan geçecek şekilde dağılacak. Yine bu ince kenarlı merceğimize düştüğünde bakın nereden geliyor? 1, 2, 3. 3F'ten geçecek şekilde ince kenarlı merceğe gelen ışın 1,5 F'ten. Böyle bir özel durumumuz vardı. 3F'teki cismin görüntüsü 1,5 F'te oluşuyordu. O zaman 3F'ten geçecek şekilde gelen ışın 1,5 F'ten kırılacak şekilde arkadaşlar ince kenarlı merceğimizi terk edecek. Yani ZT'nin tam ortasından sistemi terk eder. Cevap D seçeneği doğru olur. Hüseyin öğretmen mercekler konusunu anlattıktan sonra içindeki K ve L mercekleri bulunan kutuları tahtaya çizip mercekler önüne özdeş elmaları koyuyor. Hüseyin öğretmen elmaların mercekte oluşan görüntüler hakkında tahtaya aşağıdaki bilgileri yazıyor ve öğrencilerinden merceklerin cinsini söylemelerini istiyor. Buna göre birbirlerinden bağımsız, yani her birini ayrı ayrı düşünün diyor. Bağımsız olan yukarıdaki bilgilerden hangilerine göre öğrenciler merceklerin cinsini doğru olarak söyleyebilir? 1. K merceğinde görüntü düzdür. Arkadaşlar ince kenarlı mercekte düz görüntü oluşuyor. Kalın kenarlı mercekte de düz görüntü oluşuyor. Değil mi? Yani ince kenarlı mercekte hem düz hem ters görüntü, yani sanal ve gerçek görüntü var. Kalın kenarlı mercekte sanal yani düz görüntü var. O zaman burada hem ince kenarlı hem de kalın kenarlı olma ihtimali var. O zaman buradan ben belirleyemem arkadaşlar. Merceğin ince veya kalın olduğunu belirleyemem. Şimdi L'yi ayrı düşünüyoruz. L merceğinde görüntü küçüktür. Şimdi görüntü ince kenarlı mercekte de küçük olduğu durum var. Mesela 2F'in dışındaki cisimlerin görüntüleri F ile 2F arasında küçük oluşuyor. Kalın kenarlı mercekte zaten hep küçük oluşuyor görüntü. O zaman ben L merceğinin ince veya kalın olduğunu nereden anlayayım? Bilemem.
K merceğinde görüntü sanaldır. Arkadaşlar ince kenarlı mercekte de sanal görüntü var. Kalın kenarlı mercekte de sanal görüntü var. O zaman buradan bilemem. L merceğinde görüntü elmaya göre terstir. Arkadaşlar L merceğinde görüntü elmaya göre tersse L merceğinin ben kesinlikle ince kenarlı olduğunu söylerim. Çünkü kalın kenarlı mercekte ters görüntü yok. Yani buradan ince kenarlı olduğunu anlayabiliyorum. Diğerlerini anlayamıyorum. Onun için yalnız 4 burada B seçeneğimiz doğrudur.